Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Ne yapıyor?
Valla nasip olursa nohut ekeceğim.
Bereketli olsun.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim. İnşallah ekmesi bizden, gerisi Allah'tan.
Tabii.
Bu nohutları yaşken tüketiyoruz.
Evet.
Torunlar geliyor, çocuklar geliyor.
Evet.
İşte güzel oluyor.
Çok da sık olmasın. Çok sık ektin. Çok sık.
Sık mı oldu?
Tabii çok sık, sık oldu çok.
Ya sık olunca da güzel oluyor. Ot çıkmaz biliyor musun?
Çıkar çıkar, ot da çıkar. Buranın otu bol.
Şimdi tohumu saçtıktan sonra süreceğim burayı.
Evet.
Ondan sonra şey olacak.
Ara komşuların da nohut ekiyor değil mi?
Tabii, tabii şu traktörle hep böyle soğan şey ekiyor.
Evet. Komşular da şey diyorlar. Evet, komşular da nohut ekiyor. Evet. Sen küçük çiftçisin değil mi?
Tabii tabii ya, bizimki şey. Bizimki eğlence.
Yeter, oraları çok atma. Hacı kapının önüne çok atma. Kapının çiğnenir ya, çok atma oraları. Küçük motorun da burada.
Tabii tabii, şimdi attıktan sonra süreceğim bunu. Tohum bitti, yapı paydos.
İyi, tamam.
Teşekkür ederim. Bugün nohut ekeceğim. Bugün Mart'ın 15'i. Şöyle bahçemizi şöyle yarıya böldük. Şimdi bu üst taraf. Buraya domates, biber vesaire, patlıcan gibi bir şeyler ekeceğiz. Bu alt tarafa da geçen sene bu yukarı tarafa ekmiştik. Bu sene bu alt tarafa. Geçen sene bu tarafa domates, biber, fasulye falan ekmiştik. Şimdi burayı ikiye böldüm. Sürdüğüm yerden de belli oluyor. Yarısını ekeceğim. Bu kalan yarısını da bir ay sonra ekeceğim. Öyle olunca güzel oluyor. Evet. Tohumlarımı saçtım. Ot yok. Otların içinde gözükmüyor ama şöyle. Şöyle bölük bölük yaptım ki sürmesi kolaysın. Çünkü çapa motoruyla sürüyorum. Evet, bundan da oluyor. Tabii traktöre göre biraz oluyor. İşte tohumlarımı serptim.
Benim küçük yardımcının yanına gideyim. Evet. Bu benim şeyim. Nohutlarımız biraz küçük ama çok lezzetli. Pişince kabuk atmıyor. Evet, yarım saate pişer. Evet. Çapamın yanına geldim. Şimdi başlayacağım ekmeğe. Kedi sen ne geziyorsun burada? Sen ne geziyorsun koçum burada? Heh. Bak git Zeynep teyzen sana mama versin. Hadi git. Komşular da mibzarla, onların çok olduğu için mibzarla ekiyorlar. Evet, tam nohut ekme zamanı. Bakalım nasıl olacak. Ya Rabbim ne eylerse güzel eyler. Gerisini yalan eyler. Şu yanda da şeyler var. Ekinler var. Buğday. Buğday, arpa. Burada eskiden kavun çok ekerlerdi bu. Ankara Kahramankazan burası. Ama toprakların şeyi bozulmuş. Şimdi kavun, karpuz pek olmuyor. Onun için genelde şey yapıyorlar. İşte kabak, buğday, arpa, ayçiçeği, bu tür şeyler ekiyorlar. Motorumu çalıştırayım. Ya Allah bismillah.
Bugün nohut ekiyorum. Nohut ekeceğim bölümü bölük bölük böldüm. 11 bölük çıktı. Yani 11 parça çıktı. Bunun 7 parçasını sürdüm. Şurada geriye kalan 4 parça bir yerim kaldı. Evet, nohut ekimini bitirdik. Şimdi dinlenme zamanı. Ben de dinleneceğim. Çapam da dinlenecek. Yaklaşık 25 gün, bir ay sonra şu kalan yerleri tekrar ikinci ekim yapacağız. Evet.